Aradan uzun yıllar geçti. Hay, kendisiyle diğer canlılar arasındaki en büyük farkın düşünmek olduğunu anladığı günden sonra bu özelliğini sürekli kullanarak daha da geliştirdi. Artık hep düşünen ve araştıran bir Hay vardı. Bir gün geldi ki bu küçük adada araştırılacak ve incelenecek pek bir şey kalmamıştı. Uzun yıllar boyunca fırtınalı deniz gibi çalkalanıp duran Hay'ın ruh dünyası sonunda durulup sakinleşmeye başladı. Düşüncesi bir karara varmıştı. Hay, tam bir inanış içinde aradığını bulmuştu. Bir yüce yaratıcı gücü bütün varlığıyla hissediyordu artık. Bundan böyle dış dünyaya daha farklı bir gözle bakmaya başladı. Artık görüp dokunduğu her şey yüce yaratıcının birer eseriydi onun için. Her varlığında bir yaratılış amacı vardı. Bu amaca ulaşmalarında onlara yardımcı olmak Hay'a huzur veriyordu. Giderek kendini diğer varlıkların hizmetine adadı. Bitki ve hayvanların ihtiyaçlarını karşılamayı, karşılaştıkları sıkıntılardan onları kurtarmayı bir görev bildi kendine. Hay, zamanının yarısını çevresindeki varlıklara hizmetle geçiriyor, diğer yarısında da barınağına kapanıp derin düşüncelere dalıyordu. Bu uzun düşünce anları ona büyük zevk ve heyecan vermekteydi. Günlerden bir gün Hay'ın hayatında önemli değişiklikler yapacak bir olay oldu. Adaya başka bir yabancı ayak bastı. Yabancının adı Apsal'dı. Geldiği adanın halkı çoğunluk olarak o dönemin hak dinine inanan bir topluluktu. Apsal da bu hak dinin doğru anlaşılıp yaşanılması için geceli gündüzlü çalışıp mücadele etmişti. Ama insanlar inansalar bile dünya hırsına kapılmaktan kendilerini kurtarmaları çok zor oluyordu. Çalışmalarının boşa gittiğini gören Apsal zamanla toplumdan ve insanlardan soğudu. Kendini dinlemek için daha önce gemicilerden duyduğu bu ıssız adaya gelmeye karar verdi. Apsal kendine uygun bir yerde barınak yaptı önce. Sonra adayı dolaşmaya çıktı. Ada tam düşündüğü gibiydi. Hay da yiyecek toplamak için çıkmıştı barınağından. Ansızın karşılaştılar. Adeta donup kaldı ikisi de.
Aman Allah'ım, bu ne? Benim gibi biri. Hayal mi görüyorum yoksa? Sonunda yıllardır düşündüğüm şeyi buldum. Benim gibi biri. Benim gibi.
O da ne? Ben de bu adayı ıssız sanmıştım. İnşallah kalabalık değillerdir. Belki bu da benim gibi toplumdan kaçan biri. O zaman hiç konuşmamak daha iyi. Şuradan yolumu değiştireyim en iyisi.
Hay'la Apsal'ın dost olmaları fazla uzun sürmedi. Yalnız Apsal, Hay'ın hiç konuşma bilmemesine bir türlü akıl erdiremiyordu.
Ağaç. Ağaç.
A,
Taş. Taş. Taş.
taş.
Konuşmayı kısa sürede öğrenen Hay, yılların suskunluğunun ardından durup dinlenmeden Apsal'la konuşmak istiyordu. Hay ona anne Ceylan'dan başlayarak başından geçen her şeyi anlattı. Apsal da ona kendi hikayesini. Geldiği adada yaşanan hak dini, o dinin peygamberini ve kurallarını anlattığında buna Hay'ın cevabı şu oldu.
Benim yıllar süren düşüncelerim sonunda ulaştıklarımla senin bana anlattıkların aynı şeyler. Evet, anlattıklarına inanıyorum.
Hay'ın öğrenme isteği ve yeteneği o kadar güçlüydü ki Apsal ona yetişmekte güçlük çekiyordu. Hay'ın hafızası sanki üzerine hiç yazı yazılmamış beyaz bir kağıt gibiydi. Konuştukları hiçbir şeyi unutmuyordu. Ayrıca çok sağlam mantığıyla öğrendiklerini birleştirerek öyle şaşırtıcı sonuçlara varıyordu ki Apsal hayretini gizleyemiyordu. Apsal, Hay'daki bu özelliği onun bugüne kadar hiç şartlandırılmamış bir zihin yapısına sahip olmasına bağlıyordu. Apsal bir süre sonra Hay'ın kendisinden daha ileride olduğunu fark etti. Ona saygı duymaya başlamıştı. Apsal, yaşadığı adadaki toplum hayatını, insanların gözlerine siyah bir perde gibi inen, onların gerçekleri görmesini engelleyen dünya hırsı hastalığını, birbirlerinin hayatını ve kendi hayatlarını nasıl mahvettiklerini anlattıkça, Hay'ın içinde insanlara karşı acıma duyguları belirmeye başladı. Mümkün olsaydı insanlara yardım etmeyi ne kadar çok isterdi. Bir gün fırtınaya yakalanıp o tarafa sürüklenen bir gemi, Hay'ın hayatında yeni bir dönem başlatacaktı. Bu gemiyle insan topluluklarına doğru yola çıkan Hay'ın içi sevinç ve heyecanla dopdoluydu. Çünkü insanlara yardım etmeye gidiyordu. Yıllar süren düşünceleri sonunda ulaştığı gerçekleri insanlarla paylaşmaya gidiyordu.